Yanımızda Karakoyunlu Yörüklerinden Profesör Doktor Ramazan Durmaz var. Kendisi bu yaylaları çok iyi bildiği için, bu yaylalarda gezdiği için her geldiğinde biz beni ziyaret ettikten sonra bu yaylayı gezeriz. Şimdi kendisine ne hissettiğini bu yaylaları bize anlatsın isteyelim.
Vallahi bu yaylalar benim için bir rüya gibi bir yer. Çok güzel bir coğrafya. Ben bu coğrafyayı aslında çocukluğumdan beri güzel bir coğrafya olduğu üzerinde herhangi bir şüphem yoktu. Benim yaşadığım süre boyunca ve geçirdiğim ömür boyunca bu düşüncelerimin doğruluğu da ispatlandı kendi açımdan. Ben burayı çok seviyorum. Sevmekten öte adeta bir bağlılığım var. Her sene mümkünse gelmeye çalışıyorum, görmeye çalışıyorum. Ben buraları görmek benim için yetiyor. Şöyle bakıyorum mesela elimde bir kahve tane çiçeği deriz biz buna. Kahve tane çiçeği var. Çok güzel bir kokusu var. Çok e, strong olmayan, yani çok e, şiddetli olmayan bir kokusu ama uzun süreli bir insana e, bir rahatlık veren e, bir kokusu var. E, bu e, coğrafya e, her daim, her dönem mutlaka vereceği bir şeyi vardır. E, mesela şu etapta e, bugünlerde kahve tane çiçekleri açmış. Onların kokusunu dinliyoruz, e, hissedebiliyoruz. Ancak başka zamanlarda başka çiçeklerin e, kokusunu veya e, kendisini görmek burada mümkün olmaktadır.
Çocukluğunuzda buralardan, e, anılarınızdan e, bir bahseder misiniz?
Vallahi biz e, şu gördüğünüz çiçeklinin e, arkasında şöyle göstereyim. E, ve şurası da Tuzla e, deriz, Tuzla deriz. Yanın başında hemen Şeşan Dağı vardır. Şeşan Dağı'yla bu e, Şeşan Dağı gelir, Tuzla'yla bir diklik bir e, kesinti yapar. Ondan sonra bu Çiçekli e, Dağı'na e, geçer. Çiçekli Dağı bizim e, çayır tarafından söyleyeyim, çal tarafından bir şapka şeklinde görülür. Eskiden orada bir e, Yörük Bey yaşarmış, Çiçekli isminde. O, onun isminin oradan kaldığını e, tahmin edi- ediyoruz. E, ve e, biz eskiden e, buradan eşeklerle e, Şark Karaca gitmek için, e, pazara gitmek için eşeklerle bu Sintel'e gelir. E, bu bölge Sintel bölgesi. Burada e, geceyi burada geçirir icabında ve aşağıda e, Devrent diye bir e, alan var. O alana iner göl kenarında. O, o alanda e, geceyi geçirir. Sabahleyin de e, Gedikli'den kalkan e, o, e, kamyonlarla e, pazara giderdik. Ondan önceki dönemlerde e, tabii kamyondan e, döneminden önceki dönemlerde, kamyonlar işlemeden önceki dönemde bütün bir kafile halinde Pazara gidenler gelir. Burada gecesini geçirir. Sintel e, Yaylası deniyor buraya. Sintel Yaylası'nda gecesini geçirir. E, sabaha şafakleyinde, şafakleyinde eşeklerini sürerek e, Şarkı Karaağaç Pazarı'na giderlermiş. Şöyle bir hikaye anlatılır. Eski benim ebelerimden bir tanesi bir düvesi varmış. Bu düvesini şeyde satmak istemiş. Şarkı Karaağaç Pazarı'nda satmak istemiş. Eşeklerle, kafileyle Şarkı Karaağaç Pazarı'na gitmiş. Öğlene kadar satmaya çalışmış ama becerememiş. Yapamamış. Çünkü düşük fiyat vermişler. O da eşe düvesini satmaktan vazgeçmiş. Vazgeçince demiş ki bir ağaca bağlayayım ben düvemi. Ondan sonra çevreme gideyim, işte pazarıma gideyim, kiraz işte eşyalarımı alayım, şekerimi alayım, çayımı alayım, geleyim demiş. Bunları yapmış, bir gelmiş ki düve yok. Artık çaresiz kadın ne yapsın? Kafileyle birlikte buradan yine eşeklerle yaylasına dönmüş. Tam yaylaya çıkmış, bir bakmış ki düve e, sığırların arasında otluyormuş, yaylıyormuş. E, hayret etmiş yani, oradan bir düve kaçarak ta bu yolları takip ederek e, yaylaya kadar çıkmış. Öyle bir hikaye anlatılır e, bizim e, camiada, e, çevremde. E, tabii burası, e, burası e, küçük bir alan. E, Sintel Yaylası küçük bir alan ama e, ha, havası çok güzel bir yer, temiz havalı bir yer. Etrafta katran ağaçları var, özellikle sedir ağaçları, ya özellikle yaşlı sedir ağaçları. Şu aşağı bölge Devrent Deresi deniyor. Devrent Deresi'ne e, bayağı uzun bir dere, yedi sekiz kilometre vardır. Oraya inip göl kenarına buradan gidebiliyorsunuz. Biz genellikle bu yolu kullanırdık. Ama bugün e, Gedikli'den yine başka yerlerden de buraya ulaşmak mümkün. Küre diye bir alanımız var. Küre de ayrı aslında bir antik e, dönem ismi. Antik isim Küre yani.
Hı hı.
Antik isim. E, biz son zamanlarda şöyle bir durumumuz da var. Mesela köylerimizin ismini, bu çevre isimlerini değiştirmeye başladık. Mesela e, Konya, e, Konya demeyeyim, Beyşehir Havzası'nda antik isimler çok yaygındır.
Hı hı.
Mesela e, öbür tarafta şu dağların arkasında Hallat diye bir alan vardır. Ondan sonra E, eskiden e, isim almış Muma diye bir köy vardır. Muma köyü vardır. Bu isimler antik isimler. Son zamanlarda bir moda oldu ki bu isimler silindi, yeni isimler getirildi. Ne gibi? Gökbahçe gibi falan işte, Kirazlı Çiçek gibi hı hı. Böyle uyduruk isimler getirdi. Ben bunlara şiddetle karşı duruyorum. Çünkü bizim orijinal isimlerimizin kimsenin e, kimseye bir zararı yok ve bu isimlerin yaşaması da bizim e, kültür geleneğimizin devamı açısından da çok önemli isimler olduğunu düşünüyorum.
O konuda bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ee, buna ben de çok dikkat ettim. Ee, ne Selçuklu döneminde ne Osmanlı döneminde bu e, antik isimlere dokunulmamış.
Hiçbir zaman dokunulmadı. Mesela Eskişehir'de e, Tongra diye bir köy var. Adı Tongra. Onu herhalde yöneticiler şey zannettiler. Bu Tongra nereden gelmiş acaba, böyle isim mi olur gibisinden düşünmüş olabilirler. Ve bunun bir Türk ismi olduğundan emin değiller. Olma, olmadığını düşünüyorlar. Ve onun yerine başka isim koymuşlar. Köyün ismini değiştirmişler yani. Hı hı. Tongra e, ismi bugün Orhun yazıtlarında geçen bir isimdir. Tongra o dönemin bir e, e, şey komutanı, yani bir bölük komutanıdır. Hı. Ve bir soyun ismidir aynı zamanda. Yani bu biz kendi kendimizi, e, kendi kendimizin kültürünü yok ediyoruz. Yer isimlerini yok ediyoruz. Bu çok kötü bir şey, kötü bir gelenek haline geldi. Bunu ben gördükçe çok üzülüyorum.
Çocukluğunuzla ilgili burada e, başka bir anınız, e, daha başka ne anlatabilirsiniz?
Abi şimdi bu e, geliş gidişlerde tabii e, biz bir pazara gittiğimiz zaman üç günde tamamlardık. E, öğleden sonra e, köye gelmek için mesela burada Şarkıkaraağaç'a gideceksen e, Gedikli köyüne varmadan önce bir yerde yatardık. Veya dostu olan, arkadaşı olan Gedikli köyünde de kalabilirdi. Eşeğini oraya bağlayabilirdi, yatabilirdi. Biz işte buradan iner yaylamızdan, Çal bölgesinden, Yaylacık bölgesinden, Kızıldağ bölgesinden buraya kadar iner. Burada bir gece konaklar. Konakladıktan, konakladıktan sonra sabah erkenden e, Şarkıkaraağaç'a ulaşırdık. Şarkıkaraağaç'tan da e, kamyonlarla e, Şarkıkaraağaç diyorum, Gedikli'ye ulaşır. Gedikli'den de e, kamyonlarla Şarkıkaraağaç'a giderdik. Ve o şekilde dönüş de aynı şekilde sürerdi. O şekilde buraların bende tabii ki hatırası var yani. O gördüğüm, göçtüğüm, o yattığım yerleri görmek istiyor insan zamanla, özlüyor da. Hı hı. Ve bu şeyimi bugün de Bugün ayın kaçı? on altısı galiba, on altı Haziran'da tekrar yaşamış oldum.
Ben bir şey daha soracağım. Ee, siz bu dağlarda e, gezerek, bu dağlarda yaşayarak, hayvancılık yaparak e, okuyup profesör oldunuz.
Evet.
E, şimdi yeni gençleri el bebek, gül bebek e, okutmaya çalışıyoruz, çalışıyorlar. Bu konuda ne diyeceksiniz? Kimisi okumak istemiyor, kimisi e, istenilen bir seviyeye gelemiyor.
Vallahi benim, biz, benim iki oğlum var. Ben, biz de çocuk yetiştirdik. Ama e, bazen hata yaptığımızın farkındayım. Neden hata yaptığımızın farkındayım? Biz çocuklara her şeyi e, veriyoruz. Her şeyi veriyoruz. Çocuklar da bunun nasıl elde edildiğini, nasıl verildiğini bilmiyorlar. Bilmedikleri için zamanla, büyüdükleri zaman her şeye ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Her e, bunun da kolay bir yolla elde etmeye çalışıyorlar. Bu hoş bir şey değil. Yani eğitim açısından hoş bir şey değil. Çocuk bir kere hangi şeye ulaşabileceğini, şartlarını, önce şartlarını değerlendirmesini öğrenecek. Bunu öğretmek zorundayız. Çocukları fazla şımartmanın asıl çocuk için zararlı olacağını öğretmemiz lazım. Bunun başka yolu yok yani. Hayatı ancak bu şekilde öğrenebilir çocuk. Çocuğu her şeye ses çıkarmazsan, her yaptığı kabahate ses çıkarmazsan, yani bu, bu, bu demek değildir ki çocuğu git döv, şey yap. Ama bunun başka daha yumuşak yolları vardır eğitimin. O yumuşak yolları kullanarak e, kendi e, çıkarları için ilerideki hayatta kendilerinin de bir çabayla, bir emekle bazı şeylerin elde edildiğini çocukların öğrenmesi lazım. Değilse bu işin sonu pek parlak görülmüyor.
Sizler nasıl okudunuz bu dağlarda?
Vallahi biz e, zorluklar çektik ama e, ben kendi adıma söyleyeyim, yılmadım. Yani e, biz bu dem yani ben e, şunu söyleyeyim. Biz her zaman baş, ilk etapta başarılı olmadık. Başarılı olduğumuz zamanlar oldu. Yenildiğimiz zamanlar oldu. Yenildiğin zaman ben bunun niçin yenildim diye düşündüm ben açıkçası. Nerede eksiğim, eksiğim vardı? Bunu e, kompanse etmeye çalıştım. Yani bunu gidermeye çalıştım ve e, mutlaka bir yola e, direncinizi koyarsanız, emeğinizi koyarsanız mutlaka bir sonuç alıyorsunuz. Öyle okuduk yani sonuçta.
Yeni nesile bir e, çağrınız ne olur burada?
Vallahi yeni nesile çağrım, e, emeksiz hiçbir şey olmaz. Emek vermeden hiçbir şey olmaz. Zaten olsa da olsa da e, onun kıymet harbiyesi olmuyor. Anlatabildim mi? Yani siz yerinizi dolduramadığınız sürece e, pek e, makul olan, e, kabul edilebilir bir durumda olmuyorsunuz.
Ek evet.
Onun böyle yani.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı başka?
Yok, sağ olun. Bugünü yaşattığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Ben çok memnunum bu akşam. Şöyle akşamüstü şöyle dağları seyrediyorum ve burada huzur buluyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler.